Esselamu Aleyküm. kırk hadis çalışmamıza devam ediyoruz. Zekeren Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kaade ala ba'irihi. Bu hadis şeyden, metinden alınırken baş tarafı biraz kısaltılarak alınmış. Bunun başında bu hadisi zikreden, rivayet eden kişi Ebi Bekre'nin, Ebu Bekre'nin adı geçiyor. O kişi zikrediyor Hazreti Peygamber'i. Ondan dolayı böyle başlıyor. Yoksa bu şekilde başlayamaz. Yani e, niye başlayamaz? Eğer bu cümlenin e, öznesi e, şey ise Hazreti Peygamber ise en-nebiyyü olması lazım. Ötreli olması lazım. Değilse bu birisi Hazreti Peygamber'i zikrediyor. O yok burada. Dolayısıyla böyle bir şey var. Onun için biz bu kısmını rivayet eden kişi şöyle Hazreti Peygamber'i şu şekilde andı, zikretti diye alalım. O kişi yani Ebu Bekre isimli sahabi Peygamberimizi zikretti, andı sallallahu aleyhi ve sellem. Ki o kaade yani oturmuştu Hazreti Peygamber ala ba'irihi, ba'ir deve, devesinin üzerine oturmuştu ve emseke insanun bi hıtan, hıtamihi. Hıtam e, yular, dizgin, e, emseke tuttu. İnsanın bir insan onun e, şeyin e, devenin, devesinin yularını bir insan tuttu. Bu şekilde Hazreti Peygamber devesinin üzerinde oturmuştu. Kale dedi, buyurdu, söyledi. Ve inne e, dimâekum. Dem çoğulu dima kan, kanlar, sizin kanlarınız ve emvalekum ve e, mallarınız. Mal çoğulu emval. Bunların hep üstünlü gelmesinin sebebi buradaki inne. Bu nasb edatı dolayısıyla onun için dimâekum oldu sizin kanlarınız ve emvalekum ve sizin e, mallarınız ve a'râzekum. Bu ırz çoğulu a'raz yani şerefiniz, itibarınız, ırzınız, namusunuz. E, beynekum haramun. Beynekum aranızda haramdır. Sizin aranızda sizin e, kanlarınız ve mallarınız ve ırzlarınız, namuslarınız, şerefleriniz birbirine haramdır. Ke hurmetü <clears throat> yevmekum haza. Hurmet haramlığı, e, haramlığı gibi yevmekum bugün yevmekum gününüz haza bugününüzün e, haram olması gibi. Fi şehrikum haza bu şehir e, ay haza bu bu ayınızda olduğu gibi fi beledikum haza ve bu e, şehrinizde, beldenizde e, olduğu gibi e, onların haramlığı gibi <clears throat> bu saydıklarımız da sizin aranızda haramdır.
Tabii bu hürmet kelimesi, haramlık kelimesi hem e, yasak manasına hem de şeref, e, itibar manasına geliyor. Mesela Mescid-i Haram dediğimiz zaman orası e, kendisine hürmet, şeref verilmiş olan e, bir yer. Ondan dolayı da orada bazı şeylerin yapılması yasak. Bu iki manayı birden içine alan bir kelime oluyor. La tebagadu ve la tehasedu ve la tedaberu. Bu üç fiil de altıncı kalıptan tefa, tefaul babından bir şeyi karşılıklı bir şeyi hep birlikte yapmak. Yani amme'de geçen tesaelu gibi. Tesaelu orada neydi? E, soruşmak. Amme yetesaelune, onlar neyden soruşuyorlar? Neyden birbirine soruyorlar? Bunun gibi bu begâze kökünden geliyor. Buğz etmek, yani birbiri hakkında nefret duymak, kötülük duymak, kızgınlık duymak. Ee, bu altıncı babdan geldiği zaman da la te, e, tebagazu, birbirinize buğz etmeyin, buğzlaşmayın. Ve la tehasedu, birbirinize haset etmeyin ve hasetleşmeyin. Ve la tedaberu, ve birbirinize sırtlaşmayın. Bu dubur arka sırt demek. Ee, arkanızı birbirinize arkanızı dönmeyin. Birbirinize sırt dönmeyin. Ve kunu ibadallahi ihvanen. Kunu olun. Ee, şurası hitap kısmı ibadallahi, Allah'ın kulları, e, ihvanen, ehun e, kardeş, ihvan çoğulu kardeşler. E, ey Allah'ın kulları, kardeşler olun. Ve la yahillu li müslimin en yehcure ehahu fevka selasi leyal. La yahillu helal olmaz. Li müslimin, bir Müslümana helal olmaz. En yehcure. Bu hecere terk etmek manasına gelen bunun bir kelime. E, hacere olduğu zaman da hicret etmek, göç etmek manasına geliyor. Burada terk etmek, bırakmak, e, yani işte küs halde bırakmak e, manasını içeriyor. E, onu bırakması, üç, e, terk etmesi, e, onunla küs durması, ehahu kardeşini, fevka üstünde, selase leyal, selase üç, leyl çoğulu leyal, üç geceden fazla kardeşini terk etmesi, onu bırakması ona helal olmaz. Yani buraya niye gün demişler bilmiyorum yani. Çünkü leyl çoğulu leyal gece demek. Le zevalü dünya ehvenu alallahi min katli müslimin. Le e, vurgu için gerçekten de zeval yok olma.
E, zevalü dünya, dünyanın yok olması ehvenu daha hafif, daha kolay alallahi Allah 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 hakkında, Allah katında min katli müslimin, katli öldürmek, Müslim tabii ki Müslüman, bir Müslümanın öldürülmesinden daha hafiftir. Dünyanın zeval bulması, yok, yok olması Allah katında bir Müslümanın bir öldürülmesinden daha hafiftir. El müminu mir'atul mümin. Bir mümin, mirat ayna demek. E, bu isim tamlaması bir mümin, bir de değil mümin, müminin aynasıdır. Vel müminu ahu müminin ve mümin, müminin kardeşidir. Yekuffu aleyhi zayatahu, zayatahu, zayah o mal mülk geçimini sağlayan şeyler, işte hayvanları, eşyaları filan bunlar demek. Keffe yekuffu bu el çekmek demek neticede. Yani onlardan el çeker, onları muhafaza eder manasına yorumlanmış. E, yahutuhu, ehate yahutu e, çevrelemek, e, kuşatmak, min veraihi onu arkasından kuşatır. E, yani vera da arka, arkasından kuşatır. Onu yani e, korumak maksadıyla arkasını e, korur demek. La yerhamullahu men la yerhamun nas. Rahime yerhamu merhamet etmek. La yerhamu merhamet etmez Allahu Allahu Teala'ya. Men o kişi ki la yerhamun nas, la yerhamu merhamet etmez en nas insanlara. İnsanlara merhamet etmeyene Allah merhamet etmez. La tumari ehake. Ehun kardeş, e, mare bu e, M Y R kökünden şey, e, şüphe, e, tum, e, tumaru karşılıklı şüpheleşmek. Yani bu şüpheleşilen insanlar birbirine karşılıklı şüpheleşmek, bu tartışmak manasına gelmiş. E, Kur'an'da da bu şekilde e, bu ifade var. E, tartışma. E, la tumari, tumari karşılıklı tartışma ehake e, kardeşinle ve la tumazihhu. Bu da mezeha e, mizah yani şey yapmak, e, şakalaşma, e, bu, bu da ne karşılıklı şakalaşma oluyor. Onunla şakalaşma ve la ta'idhu veya e, ve adeye ya'idu vaat etmek. La ta'idhu ona vaat etme. Mev'ideten bir vaat edilecek bir şey. Fe tuhlifu tuhlifehu ehlefe yuhlifu sözünü tutmak, tutmamak, sözünden dönmek. Ona sözünden ki ona bir şey vaat etme ki fe tuhlifehu ve o sözünden dönersin.
E, ona karşı sözünü tutmazsın demek. Çünkü burada hu ondan dolayı e, ona karşı sözünü tutmayacağın bir vaadi ona yapma. Ona vaat verme. Men hecere ehahu seneten fehuve ke feski demihi. Men hecere, kim hecere bırakmak, terk etmek dedik. E, kim terk ederse ehahu kardeşini, bu men hecere geçmiş zaman ama bu şart cevap şeklinde e, manasında kullanıldığından dolayı kim terk ederse, kim bırakırsa, yani kim küstürürse ehahu kardeşine seneten bir sene, bir yıl fehuve sanki o, o ke gibi e, sefk sefk bu F S K kan dökmek, dem dem de kan demek zaten, demihi sanki onun kanını dökmesi gibidir. Bu, bu isim hali tabii ki sefk, S F K kan dökmek, sefk kan dökme, demek ki de onun kanını dökme gibidir. Tuftehu ebvabul cenneti yevmel, yevmel isneyn. E, fetaha e, açtı. E, bu teftehu açar, tüftehu açılır. Muzari edilgen, geniş zamanın edilgeni. Muzariyat harfi ötre ikinci kök harfte üstün olunca muzari edilgen oluyor. Geniş zaman edilgeni oluyor. Açılır. Bab çoğulu ebvab kapılar. El cenneti ebvabul cennet cennetin kapıları açılır. Yevmel yevmel isneyn isneyn pazartesi e, ve yevmel e, hamis o da e, perşembe. Pazartesi ve perşembe gün perşembe günleri cennetin kapıları açılır. Fe yuğferu likulli abdin la yüşriku billahi şey'e. Fe yuğfer, bu da gafere yağfiru bağışla, bağışlamak. Yuğferu bağışlanır. Yine geniş zaman edilgeni ye muzariyat harfi ötre ikinci kök harf üstün. Ee, bağışlanır. Külli, külli abdin. Her kul bağışlanır. Kim bu kullar la yüşriku billahi la yüşriku şirk koşmaz billahi Allah'a şeyen hiçbir şeyi Allah'a hiçbir şeyi şirk koşmayan her kul, bütün kullar bağışlanır. İlla raculen e, ancak e, raculen bir kişi ki kânet beynehu ve beyne ahihi e, şahnâ'u. Ancak bir kişi ki E, vardır beynehu arasında ve beyne ahihi kendisiyle kardeşi arasında e, şahna. Bu aslında şahane, şehane yük demek. Şahna yük. Yani bu düşmanlık yükü oluyor. E, düşmanlık yükü, düşmanlık bulunan kişi hariç. Fe yukalu yine bu muzari edilgen ve, ve yukalu denilir. Enziru, enzere yunziru bekletmek, enziru bekletin, hazeyni. Hazeyn bu ikisi demek. E, haza bu, bunun ikil hali hazeyn. Hatta yastaliha, o salaha e, işte düzeltmek, istalaha yastalihu kendilerini düzeltmek. Aslında bu normalde e, iftial babında normalde bu T oluyor. Bir, iki noktalı T oluyor. Bu sad kalın olduğu için bu da kalınlaşmış. E, T olmuş. Yastaliha. Yani bu da şuradaki elifte ikil olduğunu gösteriyor. Bunlar kendilerini ıslah edinceye kadar, yani aralarını düzeltinceye kadar onları bekletin. Enziru hazeyni hatta yastaliha, aynı şey tekrar ediyor. O ikisini e, aralarını düzeltinceye kadar bekletin. E, tekrar aynı şey. La tuzhiru şematete e, li ahike. Ezhare yüz, yüzheru göstermek. E, bu zehara kelimesinin birkaç manası var. Bir tanesi bu. Ezhare yüzheru göstermek. Eşşemateti, şemate sevinç e, demek. Li ahike kardeşine karşı e, sevinç gösterme. Yani buradaki maksat burada bu kadar söylüyor. Yani başına kardeşinin başına gelen kötü bir şeyden dolayı ifadesi bunun içinde yok. Ancak e, bağlamdan böyle anlaşılıyor. Kardeşine ne karşı sevinç gösterme. Onun bir böyle sıkıntılı bir halinde, bir belasının başına gelen bir beladan, sıkıntıdan, zorluktan, musibetten dolayı ona sevinme. Fe yerhamehu ve ola ki yerhamehu. Bu normalde yerhamuhu olur. Ee, çekim böyle olur. Allahu Allah ona merhamet eder. Burada yani ola ki e, diye bir ifadenin şeyi, yani böyle yapma, e, şöyle yapma ki belki de Allah Teala şöyle yapar şeklinde, ondan dolayı böyle yerhame üstünlüğü gelmiş. E, ola ki Allah ona merhamet eder ve yebtelike, bu bele ve bela e, denemek, sınamak kökünden İbtela yebteli sekizinci babdan oluyor, iftial babından. Ola ki Allah ona merhamet eder ve yebtelike ve seni imtihana tabi tutar, seni sınav, sınamaya tabi tutar demek. Esselamu Aleyküm.